Sevgili Loji TV dostları, hepinizi sevgi ve saygıyla kucaklıyorum. Hemen öncelikle konuğumu alayım bu sefer. Sayın Arif Badur. Arif abi hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Seni Loji TV ekranlarında görmek çok güzel. İyi ki varsın.
Çok kusura bakma, aslında çok önce de buluşmamız gerekiyordu. Ama inşallah bundan sonra iyi bir şekilde buluşacağız diye temenni ediyorum. Söz veriyorum sana.
Çok teşekkür ediyorum abi. Bizim hedefimiz, gayemiz belli. Sizin bilgilerinize köprü olmak, gençlerle bilgilerinizi buluşturmak. Hayalimiz, hedefimiz, aşkımız lojistik. Bunun yanında da sizin bütün bilgilerinizi yaşayan ansiklopediye çevirmek istiyoruz. İnşallah ortak hayallerde buluşuruz diyelim abiciğim.
Teşekkür ediyorum, çok iyisin. Yani ne derler?
Arif abicim, biliyorsun Türkiye'nin, dünyanın en büyük sorunu nitelikli personel. Bu sorun maalesef bizim lojistik sektörümüzde de var. Lojistik sektöründe sen yıllardır deneyimlisin, sektörün içindesin, göbeğindesin, can damarındasın. Senin çözüm önerilerini almak isteriz. Lojistikte nitelikli personel nasıl yetişmeli ve bünyemizde nasıl tutmalıyız? Mikrofon sende abi.
Teşekkür ediyorum. Aslında şöyle, yani ağırlıklı hava kargo sektöründe olduğum için ama bütün taşımacılık sektörü de bu da dahildir. Hava kargodan örnek vererek diğerlerine geçeceğim. Hava kargoda biz bir personelin kargo temel satış kursu sertifikası ardından tehlikeli maddeler sertifikasını almasını şart koşuyorduk ki bu elemanı işimize konuşlandırabilin diye. Artı yabancı dil. Şimdi bizim sektörümüzde çok ciddi bazda son 10 yıl demeyeyim ondan öncesinde alaylı bir personel istihdamı söz konusuydu. Daha sonra bizim üniversitelerimiz lojistik departmanları açtıklarında buralardan işte adına lojistisyen dediğimiz bir takım gençler yetişmeye başladı. Buradaki sorun şuydu. İşte bu gençlerin müfredatında problemler vardı ki biliyorsunuz bizim UTİKAD Derneği ile biz üniversite arasında çok ciddi bir işbirliği içerisindeyiz. Bu dönemde de ben şöyle bir aslında şeyim de var, ne derler, sistemim de var. Biz Raybel Grubu olarak DGM firmasını Türkiye'ye getirdik. Dangerous Goods Management. Burada çok ciddi bir eğitim okul açtık.
Burada benim istediğim şuydu. Üniversiteden, lojistik bölümünden mezun olan gençleri aslında hem başlangıcında hem sonunda yakalayıp bu gençlere kargo temel satış kursunu, tehlikeli maddeleri hem DGR, hem ADR, hem READ hem de IMDG'ye göre planlayıp bu arkadaşların sertifikalı olarak okullarını bitirmesini arzu ettim ben. Ki üniversitenin de bunu yapması gerekiyor. Bizim üniversitede yapmış olduğumuz görüşmelerde benim bildirim şuydu. Sevgili üniversite, bu gençleri ücret karşılığında veya işte eğitim verdiriyorsunuz. Teşekkür ederiz bununla ilgili. Ama burada sorun şu, bu çocuk sektöre giriş yapacağında sektör ondan üç şey istiyor. Yabancı dilin var mı? Sertifikaların var mı? Çünkü bizim sektörümüzde sertifikasız çalışmak artık imkansız hale geldi. Bunu üniversite bitirdiğinde bu kişinin sektörde çalışabilir durumda olması lazım. Sıfırdan başlamaması lazım. Şimdi sonuçta üzüntüm de şu biraz da, biz şimdi lise eğitimini üniversite seviyesine çıkarttık. Şimdi üniversitelerimiz var ve lojistik eğitim vermekte üniversitede çok kolay geliyor. Bugün yaklaşık galiba 16 üniversitede lojistik şeyi var, akademisi veya departmanı var. 2 yıllık veya 4 yıllık okulları var. Benim öncelediğim işte devlet üniversitesi ve diğer üniversiteler. Burada nitelik dediğim olay şu, benim üniversitelerde bir iki seferinde öğrencilerle buluşma toplantılarında öğrencilere şunu söyledim. Arkadaşlar bakın, öncelikle bu mesleği yapmak istiyor musunuz? Bu uluslararası taşımacılık mesleği. Bu mesleği yapmak istiyorsanız küçük küçük kriterler var. Size şunu söyleyeceğim. İyi bir yabancı diliniz olması gerekiyor. Kesinlikle bunu ki ben şöyle söyleyeyim, yani internet çağında bir yabancı dil öğrenememek bence ayıplarım öğrenci. Yani 2 sene, 3 sene, 4 senelik okulda isterse öğrenebilir. Bunun başka şey, yani başka bahanesi yok. İşte yapamadım, edemedim yok. Bunu öğrenebilir. İkincisi işiyle ilgili sertifikasyona sahip olmak. Bizde ne kargo temel satış ve şeyler, DGR ve sertifikalar. Bunun operasyon tarafında üçüncüsü coğrafi bilgiye sahip. Öğrenciler önerim şuydu. Ülke başkentlerini bilin. Biz eskiden isim şehir öğrendik. Ben dünyanın bütün ülkelerinin başkentlerini hemen öğrendim. Veya bir ülkenin nerede olduğunu bilin. O ülkenin büyük dağlarını, ırmaklarını, yollarını, hava durumunu, kaç ay kış oluyor, kaç ay yaz oluyor, hangi mevsimde kış, hangi mevsimde yaz, resmi tatillerini, dini tatillerini, ülkenin bunları bileceksiniz ki bu sizin işinizde çok işinize yarayacak. Yani bunları bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla öğrencilere tavsiyem şu, bu iş aslında çok zor bir iş de değil ama bu işe meraklı olmak, bu işi sevmek birinci önceliğim değil. Biz yani 30 yılımı geçirdim ben bu işte. Hiç aklımda yokken hava kargoya girdim. 1987 Çelebi. Çok da hoşuma gitti. Uçaklar çok hoşuma gitti. Çok özel bir taşımacılık. Ve açıkça söylüyorum, ben bugün bile herhangi bir eğitim gördüğümde dalıyorum. Bir öğreneyim bakayım diyorum ve bu böyledir.
O öğrenme duygusu, o merak hiçbir şekilde öğrencinin vazgeçilmezi olmalı. Çünkü dünya gerçekten değişiyor ki zaten siz de çok ciddi takip ediyorsunuz. Şimdi normalde bildiğimiz taşımacılık şekilleri artık şekil değiştiriyor ve çok hızlanıyor. Yani dolayısıyla işte dünyanın herhangi bir yerinden e-portalından bir ürün alan kişi sabahleyin onun elinde olmasını istiyor. Biz bu hızı yakalayabilecek yeni sistemler oluşturmalıyız. O kadar hızlı bir şekilde hareket etmeliyiz. Yani kara, hava, deniz, demiryolu taşımacılığı diyoruz. Bunların artık birbirine en optimal noktalarda entegre edilmesi gerekiyor ki bu hızı yakalayabilelim. Ülkeler artık coğrafyada işte sınırlar, şunlarla her türlü sorunlar var. Bunları lojistikçi bertaraf etmekle yükümlü. Bunu yapabilelim. Ülkede işte kısıtlamalar, ambargolar, savaşlar, işte ülkelerin problemleri hepsi var ama sonuçta ben hep onu söylerim. Yani Allah korusun kıyamet kopsa lojistik ve tedarik zinciri çalışmak zorundadır. Hiçbir şey yok. Bundan daha önemli bir sektör yok bana göre. Çünkü hani etrafında görüyoruz büyük afetler, depremler, aklınıza ne gelirse. Bunların hepsine çözüm bulacak, çare olacak, rehabilite edecek sistem lojistiğin doğru işlemesi. Bunu sağlayabilirsek de her şey güzel olur. Dediğim gibi soru şu, biraz daha aldım. Nitelikli personel kendi arkadaşlarımızın, bu gençlerin bu işi sevmeleri ve kendini işte bilgisayar, İngilizce altyapısı şey içerisinde, genel kültür içerisinde bezemesi lazım. Bunu yaptığı zaman iyi bir personel. Bir de şu var, bakın bu çok önemli. Arkadaşlara tavsiyem şu. Türkiye'de lojistiğin yaklaşık %65'ten fazlası yabancı menşeli firmalar tarafından yapılıyor. Çok büyük bir network ülkemize geldi. Dolayısıyla arkadaşların şansları çok fazla. Ama kimin fazla? Gerçekten çalışanın, gerçekten kendini bilgiyle donatanın şansı fazla. Yani ben gurur duyuyorum. Uluslararası network firmalarının işte müdürleri, operasyon müdürü, genel müdürü, ülke müdürü bir Türk gördüğüm zaman o çocuğu alkışlıyorum ben. Bu tür fırsatlar var ve gerçekten de çok verimli, çok nezih bir iş. Yani biz eskiden kargocu olduğumuz için biraz şey yapardık, kendimizi kötü hissederdik ama şu anda açıkça kadınlarımızın bu sektörün içerisinde çok fazla girmesi, çok fazla yönetici olması, eleman olması, sahip olması gurur verici bir şey ve daha keyifli hale getirdi. Bence çok güzel bir sektör ve sonu olmayan bir sektör. Yani bu yapay zekanın veya bilişimin, dijitalleşmenin Ortadan kaldıracak bir takım meslekler var diye konuşuyoruz ya. Bu mesleği kimse ortadan kaldıramaz. Bu bir kesin. Yani sonuçta bir maddi bir ürün bir yerden bir yere taşınacak. Hani ışınlamayı bulana kadar bu sistem bu şekilde devam edecek. Başka da şansımız yok. Durum bu.
Arif abi çok küçük bir es veriyorum. Bu ışınlama kelimesi dile geldiğinde hep şunu söylüyorum. Işınlama bulunsa da o tuşa basacak olan bir lojistikçi, ışınlanma bulunsa da o gelen ürünleri depolaması gereken benim gibi bir depocu abi, depocular. Dolayısıyla lojistik anne karnında başlıyor. Benim tabirimle, benim çok kullandığım bir kelime, bana ait olduğunu düşünüyorum. Lojistik anne karnında başlar, teneşirde mola verir diyorum abi.
<laughs> Yani mola verir tabii. O bir devamlılık sürdürülebilir kendi içerisinde yürüyecek. Şöyle Recep Beyciğim bakın. Yaşadığımız büyük deprem bize ki aslında keşke akıllansak. Daha önceki depremlerde oldu, her türlü olay oldu. Biz bir türlü böyle o akıllanma sentesine gelemiyoruz. Akıllanmamız lazım. Çünkü o ilk başlarda işte herkes evindeki gömleğini, ayakkabısını, dolabındaki yemeğini işte yardım gibi. Ki zaten biliyorsunuz siz de katılın. Afet lojistiği bir sistem var. Bizim bu sistemleri çok akıllı, çok mantıklı, çok düzgün halletmemiz lazım. Telaşla değil. Çünkü telaşla yaptığımız her işlem sonuçta ciddi bir ne derler, kötü masraflara yol açıyor. Yani bilinçsiz mesela o deprem bölgesinde gönderilen ürünlerin çok büyük kısmı telef oldu, ziya oldu yani. Hepsinin bir taraflara kaydı. Artık onu daha düzenli hale getirmemiz lazım. Şu anda bizim 10-11 şehrimizde yaklaşık 3,5-4 milyon veya daha fazla kişiye belki bir yıl, belki 2 yıl onların yaşam standartlarını desteklemek mecburiyetindeyiz. Şimdi orada konteyner kentler kuruyoruz. Onlarla ilgili yapılar var. Burada şu var, yani konteyner kent kurdum. Yok böyle bir dünya. O kentin işte suyu, kanalizasyonu, elektriği, işte data bilgileri, yaşam alanları, sosyal alanları. Şimdi zannediyoruz ki biz işte 100 tane konteyner kenti yan yana koyduk, 100 tane aile yaşayacak. Da bu ailenin ne bileyim sineması nerede, tiyatrosu nerede, salonu nerede, okulu nerede, camisi nerede? Bu tür şeyler var. Bu böyle tek başına bir hareket değil. Dolayısıyla gerçekten nasıl söyleyeyim, çerçevesi çok geniş. Yani neresinden başlarsan bir yere kadar gidebiliyorsun. Bu sektörde de sorunuza döneyim. Gerçekten nitelikli personeli herkes arıyor, bulamıyor. Kendine güvenen gençler 3-4 kriteri yerine getirsinler. Bu işi çabuk öğrenirler. Çok zor bir olay değil. İşlem olayı ama sadece merak, yabancı, iyi bir bilgisayar bilgisi sistemi çözer. Bunları da dediğim gibi üniversitelerimiz bu gençleri son sınıflarında şey gibi, yani istedikleri bölüm gibi ben karacı, ben havacı, ben denizci, ben trenci olmak istiyorum diyenler varsa buna göre biraz daha yani ne derler kategorize edip o eğitimleri tamamlatıp üniversitelerden aynı üniversite diplomasıyla gidip nasıl doktorluk yapıyorsan üniversiteden aldığın diplomaya da ben lojistik kardeşim bu işi biliyorum demeleri lazım. Ama üniversiteler işte bir imkolar üretip müfredatta sıkıntılar var. Bizim biliyorsunuz bu TÜKAT'ın İstanbul Üniversitesi İşbirliği ile ilgili bir fiyata diploma programı var. Gerçekten çok ciddi, çok nitelikli, uluslararası sertifika veriliyor bu operasyon içerisinde. İşte buna ben yani açıkçası üniversitede olsam, genç olsam, lojistik okuysam buna hemen kaydımı yaptırırım ve gider o diplomayı alırım. Aslanlar gibi de bu tecrübe lojistik olurum. Burada şu da var tabii, bu nitelikli personel oluşması için başta Türk Hava Yolları, ben hep havacılık bazında konuşuyorum. Bunu aslında versiyonlarını Karadeniz ve diğer noktalara çevirebiliriz. Türk Hava Yolları, Havaş, Çelebi Sistem, TGS gibi firmaların kendi bünyelerine bu üniversiteden mezun olan nitelikli çocukları alması lazım. Hatta benim düşüncem şu, ben yer hizmetleri firmalarına, antrepo firmalarına ve hava yollarına şunu söylüyorum. Üniversiteden talepte bulunun. Bana 10 tane operasyon elemanı, bana 10 tane şuraya ne bileyim lojistik elemanı, bunun gibi spesifik hale getirecek şeyler yetiştirilirse hem sektörün ihtiyacı karşılanır hem de o üniversiteler daha nitelikli bir eğitim verir. Düşüncem bu şekilde.
Arif abi çok teşekkür ediyorum. Devamında da zaten bizim bir sonraki ve bir sonraki aydaki konularımıza da değindin aslında. Bizim Temmuz gündemimiz, Loji TV'nin Temmuz gündemi sürdürülebilir lojistik. Ağustos gündemimizde insani yardım lojistiği. Buralarda da inşallah buluşacağız diyelim. İyi ki varsın, bilgine, emeğine, diline sağlık abiciğim.
Teşekkür ederim. Bu arada bir şey daha hemen iletmek istiyorum Recep. Çok önemli olduğu için.
Buyur abi lütfen.
1 Temmuz'da biliyorsunuz bütün Avrupa'da ICC 2 uygulaması kural haline geldi. Biz de ülke olarak buna çok ciddi bazda hazırlanmayız. Bununla ilgili bir ciddi çalışma var. Size ben bunun dokümantasyonu göndereyim. Bununla ilgili küçük bir program yapalım. İthalatçı ve ihracatçı bilgilendirme programı bu.
Abi gündemimde inşallah bu programı seninle başlayalım diyorum.
Teşekkür ederim. Ben yapmak keyif.
Çok sağ olasın abi. Sevgili Loji TV dostları, benim bu programdan da aldığım çıktı şu oldu. Aslında üniversitelerin ve sertifikaların altını tıpkı bizim aylardır, yıllardır anlattığımız gibi akademiyle doldurmak, sektörü sahayla buluşturmak. Sektör sahayla buluştuğunda nitelikli personel aramaya son verip herkes daha az çalışarak daha büyük güzellikleri elde edebileceğini düşünüyoruz. Çok çalışmak değil, doğru çalışmanın aslında ne kadar faydalı olduğunu yeni nesille birlikte öğrenmiş olacağız. Yayınlarımız devam ediyor. Loji TV'de kalın, sevgiyle kalın, lojistikle kalın diyoruz. Görüşmek üzere.
Teşekkür ederim.